Yeşilçam sinemasının usta ismi Engin Çağlar hayatını kaybetti. Usta oyuncunun vefatını kurucu üyesi olduğu Filmsan Vakfı sosyal medya hesabından duyurdu. Ses sanatçısı ve magazin yazarı Onur Akay ise sosyal medya hesabından Engin Çağlar'ın trafik kazası sonucu hayatını kaybettiğini açıkladı. Akay yaptığı paylaşımda vefat eden Yeşilçam'ın efsane ismi Engin Çağlar çok sağlıklıydı. Ancak dün gece trafik kazası geçirdi. Evinin önünde motosiklet çarpması nedeniyle olay yerinde hayatını kaybetti. Değerli oyuncumuz kafasını çarpmış ve maalesef bu elim kaza onu hayattan kopardı. Çok üzgünüm ifadelerini kullandı. Edinilen bilgilere göre evine iki yüz metre mesafede motosiklet çarpması sonucu yaralanan Engin Çağlar tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Engin Çağlar'ın vefatı sonrası ömürlük eşi Filiz Vural Çağlar da merak konusu oldu. O, güzelliği iki kere tescillenmiş bir kraliçe, yılların bile ihanet edemediği asil bir zarafet, Engin Çağlar'ın ömürlük sevdaya adını yazdıran kadını. Filiz Vural Çağlar bin dokuz yüz elli üç senesinde dünyaya geldi. Özel Eseniş Koleji'nde eğitim gördü. Bu lise İstanbul'da uzun yıllar hizmet vermiş, birçok tanınmış isme yuva olmuş köklü bir okuldu. Cem Kurdoğlu, Nazlı Tosunoğlu, Ege Aydan, Alev Oraloğlu bu okulun unutulmaz mezunlarından sadece birkaçıydı. Filiz Vural okul sıralarında Yeşilçam'ın yıldız isimlerinden Engin Çağlar'la tanıştı. Ancak bu bir tesadüf değildi. Kader onları aynı sokağa yerleştirmişti. Engin Çağlar ailesine ait Övet apartmanında oturuyordu. Zira Engin Çağlar'ın gerçek soyadı Övet'ti. Almanya'da mimarlık eğitimi aldıktan sonra Türkiye'ye döndüğünde o apartmanda bekar olarak sürdürüyordu yaşamını. Filiz Hanım'ın küçük kardeşi Engin Çağlar'a hayranlık duyuyordu. Bir gün cesaretini toplayıp Çağlar'a giderek ablasının bir ödev için kendisiyle röportaj yapmak istediğini söyledi. Ve işte o röportaj ömür boyu sürecek bir aşkın ilk hecesiydi. Engin Çağlar Filiz Vural'ı bir kez daha görebilmek için soruları bırakmasını söyleyip üç gün sonrasına randevu verdi. Vural'ın kardeşi üç gün sonra gelip "Engin abi, annem seni yemeğe çağırıyor" dedi. O akşam Filiz Vural'a istediği yazı ve fotoğrafları da teslim etti. Yeşilçam'ın yakışıklı prensi Engin Çağlar'la güzeller güzeli Filiz Vural arasında tam on beş yaş fark vardı. Kısa sürede evlilik teklifi geldi ve bu süreçte Filiz Vural'ın güzelliği tüm ülkenin dikkatini çekmişti. Türkiye güzeli seçilmişti. Ardından Miami'de altmış üç ülkenin güzelinin yarıştığı Kainat Güzellik Yarışması'nda Türkiye'yi temsil etti. Sonuç umduğu gibi olmasa da bu bir son değildi.
Aksine bir başlangıçtı. Vural yirmi bir ülkeden gelen güzellerle birlikte zorlu bir kampa dahil oldu. Bu kamp sadece dış güzelliğin değil, zarafetin, kültürün, birikimin ve tavırların da sınandığı bir süreçti. O büyüleyici an geldi. Filiz Vural birinci seçildi. Salon alkışlarla inledi. Tunus'ta düzenlenen Avrupa Güzellik Yarışması'nda kraliçe ilan edildi. Günseli Başar'dan sonra Türkiye tarihindeki ikinci Avrupa Güzeli olmuştu. Bu ülkemiz adına büyük bir gurur sebebiydi. Ülke adeta yerinden oynamıştı. Halk kraliçesine büyük bir sevgiyle sahip çıktı. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Çankaya Köşkü'nde Avrupa Güzeli Filiz Vural'ı kabul etti. Ona kırmızı güllerden oluşan bir buket ve özel olarak imzaladığı bir fotoğrafını armağan etti. Yarışmadan bir yıl sonra Filiz Vural'la Engin Çağlar evlendi. Çoğu kişi onların yarışmadan sonra tanıştığını sanıyordu. Oysa gerçek hikaye daha eskilere dayanıyordu. Engin Çağlar Anadolu Ajansı'ndan Dilek Dallıağ verdiği röportajda şöyle söylüyordu. Turnayı gözünden vurmuşsunuz. bin dokuz yüz yetmiş ikide evlendim diyorsunuz. Evlendiğiniz kişi bin dokuz yüz yetmiş birde Avrupa Güzeli. Daha ötesi var mı? Ben on altı yaşında lise okuyan Filiz'le tanıştım. Aynı sokakta oturuyorduk, komşuyduk. Küçük kardeşi bana gelip Engin abi fotoğraf verir misin dedi. Meşhur imzalı artist fotoğraflarımızdan istiyordu. Bir gün ablam seninle röportaj yapmak istiyor, müsait misin dedi. Kim senin ablan kızım dedim. Biz aşağıda oturuyoruz dedi. O hafta filmden yeni dönmüştüm. Yorgundum. Camı açtım, nefes alıyorum derken sokağın köşesinde çok güzel bir kız belirdi. Maxi pantolonlu, uzun saçlı. Dedim ki kendi kendime kim bu? Bir arkadaşım daha önce söylemişti. Sizin sokakta çok güzel bir kız var diye. Meğer oymuş. Altı apartman aşağıda oturuyorlarmış. Röportaj bahanesiyle geldiğinde on altı yaşındaydı. O defteri bıraktı. Ben cevapları üç gün sonra yazıp vermek bahanesiyle bir daha görebilmek istedim onu. Üç gün sonra kardeşi geldi. Annem sizi yemeğe davet ediyor dedi. Gittim. Annesi yani sonradan kayınvalidem, babasını hiç tanımadım, vefat etmişti. O akşam yemeğin sonunda kızını bir akşam diskoya davet etmek istediğimi söyledim. Annesi de tabii dedi. O gece kızı bana emanet etti. Herkes zannediyor ki ben Filiz'i Türkiye ve Avrupa güzeli olduktan sonra buldum. Hayır, ilk ben buldum on altı yaşında. Bu çok önemli. Sonra Hürriyet gazetesinin yarışmasına girmek istedi. L C C'nin mankenlik kursuna gidiyordu. Bana izin verir misin dedi. Kursun sahibi rahmetli Mesut arkadaşımdı. Ona da bir kız gönderiyorum. Dikkatli ol, yanlış olmasın. O kız benim dedim. Yarışmanın bir kuralı vardı.
Birinci seçilen yarışmacı ülkeyi temsil edeceği için bir yıl boyunca evlenemezdi. Bu yüzden Filiz ve Engin çifti bir yıl sonra evlenebildiler. Ama o aşk yıllar geçse de hiç eskimedi, hiç eksilmedi. Bir dönem Faize Sevim, Yıldırım Mayruk ve Suat Aysan'ın defilelerinde podyuma çıktı. Güzellik kraliçesi olmuştu. Film teklifleri de ardı ardına geliyordu. Fakat o bu tekliflerin hiçbirini kabul etmedi. Zira kabul edeceği tek teklif Engin Çağlar'ın evlilik teklifiydi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Filiz Vural ve Engin Çağlar sade ve dedikodulardan uzak bir törenle nikah masasına oturdu. yirmi dokuz Mayıs'ta Büyük Tarabya Oteli'nde nişanlandılar. üç ay sonra Çağlar'ın doğum gününde yirmi sekiz Ağustos'ta dünya evine girdiler. Bu evlilikten iki erkek çocuk sahibi oldular. Engin Çağlar büyük oğluna uzun süredir içinde taşıdığı ismi Çağlan adını verdi. Küçük oğluna ise Eser ismini koydu. Birçok filmde jön olarak kamera karşısına geçen Engin Çağlar bin dokuz yüz yetmiş dört yılında sinemaya ara verdi. Önce matbaa malzemeleri satan bir iş yeri açtı. Ardından konfeksiyon sektörüne adım attı. bin dokuz yüz seksen birde Emel Sayın'la birlikte bir fotoğraf çekimi vesilesiyle yeniden sektöre döndü. Filiz Vural da tekstil sektörüne yönelmişti. Yönetici olarak başarılı işlere imza attı. Daha sonra ünlü bir Türk mücevher firmasının baş tasarımcısı olarak çalıştı. iki bin beş senesinde Hong Kong Uluslararası İnci Mücevher Yarışması'nda Bizans sanatını yansıtan tasarımıyla gümüş ödül kazandı. Filiz Vural Çağlar Atatürk'e duyduğu sevgi, saygı ve minneti her fırsatta dile getiriyor. Tam bir cumhuriyet kadını. iki bin on dokuz yılında eski Avrupa güzelleri Nazlı Deniz Kuruoğlu ve Neşe Erberk ile yeniden buluştu. Bu buluşmanın fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşırken şu notu düştü. Üç Avrupa güzeli olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. Emanet ettiği ülkemizde Cumhuriyet'in bekçisi olarak tam bağımsızlığın, özgürlüğün ve barışın daim olmasını diliyor. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Kadına karşı işlenen şiddet ve cinayetleri de kınıyoruz. Ve bugün Filiz Vural Çağlar zarafeti ve asaletiyle yıllara meydan okumaya devam ediyor. Ancak ne acı ki eşinin kaybıyla sarsıldı. Biz de Engin Çağlar'a Allah'tan rahmet, başta Filiz Vural Çağlar ve evlatları olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.